Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hey, come here.
Umarım keyifleriniz yerinizde ve gününüz güzel geçiyordur. Dying Light maceralarımız ikinci bölümüyle e, kaldığı yerden devam ediyor.
Something is going on at the school. Tahir's men have been hauling boxes out of the place for hours.
Özür diliyorum, ikinci bölüm demişim. Üçüncü bölümüyle kaldığı yerden devam ediyor.
We need to get a closer look.
Umarım keyifleriniz yerinizdedir.
What's in the boxes?
Kardeşler göreviyle beraber Jade'le Reis'in adamlarının, Reis'in ve adamlarının
Good question. If it's antizin, we need it.
saklandığı, bir şeyler sakladığı daha doğrusu okul bölümüyle karşınızdayız. Bildiğin okul baskınıyla karşınızdayız efendim. Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Böyle videoların devamı için tabii ki de her zamanki gibi videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hayırlısı bakalım. Güzel bir bölüm olması dileğiyle. Bir önceki bölüm, yani ikinci bölüm çok uzundu. Editle yirmi bir dakikaya düşürebilmiştim. Umarım izlemişsinizdir sıkılmadan. Bu videoda sıkılmayacağınızı garanti ediyorum. Çünkü o kadar uzun olmayacak. Duracağım yeri bileceğim. Yani.
Jade, where?
Çünkü oyunun görevleri normalden fazla uzun. Yani normal bir video süresinden fazla uzun olduğu için biz her videoda iki görev mantığıyla seriye başladım ben. Şimdi bire düştü. Hatta biri yarıma düşüreceğiz bu gidişle. Yapacak bir şey yok.
Fucking Tahir. That guy should die in a fire. We... Fuck. Where'd she go?
Hadi bakalım. Okula girme zamanı.
How many bandits are inside?
Üstten gireceğiz abi, çatıdan.
I only saw the ones that went in after Tahir, but I'm sure there's more. We should use different entrances. We'll cover more ground, and we'll make less noise moving separately.
Hadi bakalım. Okulun içindeyiz. Çatıdan giriyoruz. Üç tane patlangaç vardı.
Okay, Jade, I'm inside.
Onları def ettik.
Check the classrooms.
Birkaç tane normal zombiyi kestik ve girdik.
That's the most likely place for them to store supplies. They should be armed somehow.
Hadi bakalım. Doğru ne kadar hatırlıyorum bu arada bilmiyorum. Bazı görevlerde bu arada hani kötü oynadığımı görebilirsiniz.
Military jargon is pretty straightforward, so it shouldn't be hard to notice.
Çok normal arkadaşlar, unuttum. Bazı yerleri unutuyorum. İnsanlık hali olarak görürseniz sevinirim yani. Böyle bir yerden patlangaç çıkacak bu arada. Ben açmayacağım tabii kapıyı da. Ha, buradan. Buradan çıkacak. Oradan patlangaç çıkacak. Birazdan.
Hurry up. We don't have all day for this shit. And this is the last place I want to be at night. Did any of you idiots think to check the basement? Of course not, because the key is still up here. Get your shit together.
Fuck are you? Guys, there's somebody in here!
Turn that damn thing off. We're gonna have walkers swarming towards the school.
Bu arada bu Rust tüfeği çok kötü ya.
Oh, for fuck's sake, Crane! Turn the damn alarm off or you're going to get overrun!
Fark et, fark etmişsinizdir. İsabetli gitmiyor silahın mermileri.
Find the janitor's office. The switch ought to be right in there.
Yani bilmiyorum. Rust'ta böyle miydi hiç hatırlamıyorum. Ha pardon. Evet bu arada Rust'ta böyle miydi hiç hatırlamıyorum. Yani Rust'ta bu tüfeği kullananlar varsa böyle miydi mermileri, böyle mi gidiyordu ya? Çok isabetsiz geldi bana. Yani nişan alıp sıkmazsanız, ki sıksanız bile tek atamıyor. Sıkıntı. Bende bir tane tüfek var. O, o tüfeğe geçerim. Ben bunu birazcık daha şey için kullanıyordum hani. Etkinlik tüfeği. Değerli bir silah bu. Değerli bir silah diye kullanıyordum da kullanmasak da olur sanki. Gibi duruyor. Aman aman öpme. Öpme. Okulda da öpme kardeşim. Şuradan devam sanırım. Ha, evet geldik. Şimdi burada bu arada bir anahtar oluyordu. Acaba neredeydi? Bir yerde miydi? Bunların üstünde miydi? Onu da çözmek lazım.
Jade, no luck with any antizin. Looks like we'll have to talk about that other option. I still have Classroom C to search, though.
The basement's pretty big. Find the key. I'll meet you down there.
Hadi bakalım. Bodrum bu arada cesetlerin üzerinden çıkıyormuş. Bak buradan çıkıyor. Aynen. Bu arada harbiden dediğim gibi yani tüfek felaket sekiyor. Yani hiç beğenmedim. Bu kadar sektiğini çok tahmin etmemiştim. Ama harbi sekiyormuş yani. Sekiyor abi, harbiden sekiyor. Oyunun en kötü tüfeği olabilir.
Give me a hand here, would you?
Yeah, sure.
God, Crane, you're such an oaf. Why don't you just stick your head out the door and shout, "Here we are, come get us"?
Hey, sometimes there's nothing wrong with the direct approach.
Holy shit. That's plastic explosives, right?
All right, listen, you take this stuff and get back to the tower. I'll deal with these assholes.
Don't be ridiculous. We'll fight them together.
And risk letting them keep this much ordnance? No, just go. I got this. Meet me back at the tower.
Promise me you won't let Rahim near that hive.
What? Yeah, of course. I promise. I promise. Just go!
Dibimize öyle bir girişleri var ki. Adamı da korkutuyor bu arada. Çaktırmayın. Adamı da korkutuyor yani. Öyle bir girişleri var ki dibimize. Değil mi kardeş? Hemen keselim çıkalım bunu. Dur kanka, tamam, senin ilacın bu. Senin ilacın bu yani. Senin ilacın bu. Hadi çıkalım bakalım. Şimdi burada oyundaki son öğrenmemiz gereken tür olan Bolter'ı göreceğiz.
Shit. Jade and I went looking for antizin and found explosives instead.
Ee, Bolter'ı göreceğiz ve aslında gece ama çok hızlı sabah oluyor bu arada.
Now we need to get...
Bu görevle ilgili size mesela vereceğim bilgi bu olabilir. Mesela burada gece biliyorsunuz, karanlık. Mesela örnek veriyorum, saat şu an gece bir ya mesela. Ben koşarken bir anda beş saat çok hızlı ileri atacak oyun. Bir anda altı olacak. Hatta bunu nasıl öğrenirsiniz? Bu ara sahneye geçtikten sonra saate bakın. Bak şu an ilerlemeye başladığı zaman. Çok kısa sürede sabah olacak. Aslında bu şu anda genellikle gece on iki bir civarı saati.
Crane, you said we needed to talk about other options if we didn't find any antizin.
Ama diyalog bitmeden, bu diyalog bitmeden biz kuleye varmadan bitecek abi.
And we will, but right now let's deal with these explosives, okay?
Hemen gündüze dönecek yani zaman.
Okay, listen. I'll give the explosives to Saeed and you to Rahim. Make sure he stays away from that hive.
Will do. Don't worry.
Don't worry? Right.
Bak demiştim.
Crane, Saeed told me about the explosives you guys found.
Hadi bakalım, müjdemi isterim Rahim. Bulduk. Şey, patlayıcıları bulduk.
How perfect is that? Jade gave them to him. Saeed used to be on a bomb squad, so he knows about that stuff.
Çok da müjde değil gerçi de. Hikayeyi bilenler çok da müjde olmadığını biliyorlardır.
Yeah, kid. That was a lucky find. Would have been better to turn up some antizin, though.
Bu arada hafif, e, iki tane sorunumuz var seride.
My buddy Omar is making sure Saeed's putting good timers on those things.
Bunların hiçbirinin ne benim kaydımla alakalı, tamamıyla oyunla
We have to be able to get our asses out of there before they blow.
Whoa, we?
alakalı. Bir, arada hafif takılıyor oyun ama F P S düşmüyor.
There, there's no we in this. I, I mean, yeah, that nest needs to go, and now it's possible, but, but if it gets done, I'm doing it on my own.
Sağ üstte yani F P S genellikle sabit kalıyor ama düşüyor.
It's my plan.
And I will execute it perfectly, I promise.
Acaba VSync açık değil diye mi? Bilmiyorum. İkincisi, ikinci sorunumuzsa ara sahneler bazen şak diye atlıyor kanka.
Ah, shit. There's no use arguing with you, is there?
Diyalog atlıyorlar.
Fine.
O yüzden ara sahneleri sesle takip etmek
Contact you as soon as Saeed's finished with the charges.
And do we have a deal?
yerine elinizden
I guess.
Do we have a deal?
geldiğince altyazıları okuyarak takip ederseniz çok mutlu olurum.
Yes. We have a deal.
Okay, one more thing.
Bu iki sorunun da çözümü bende değil çünkü.
I keep seeing this bizarre kind of infected. Is Doctor Zere out at his trailer?
Bu iki sorunun çözümü de bende değil.
I'd like to talk to him about it.
Ara sahnelerde takılıyor oyun ve ara sahnelerde kelime atlıyor.
He's down in sick bay visiting Doctor Zere.
Thanks, kid. I'll see you soon.
Bu iki sorun da eskiden olan sorunlar değildi. Demek istediğim o.
Hey, Doc, you got a minute?
Yani o bahsettiğim sorunları çözeceğiz abi.
Oh, it's uh, Kane. Yes.
Yani çözeceğiz, çözeceğiz derken yani çözemeyeceğiz
Uh, how can I help?
Crane, remember when I told you about that weird infected I saw?
daha doğrusu. Çözemeyeceğiz.
You know, the one who took one look at me and hauled ass away? Yeah, well, I just saw another one, and it did the same thing.
Hmm.
I believe I have heard your colleagues talk about those creatures. Bolters, they call them. Apparently they favor certain areas of town over others, but only appear at night. I don't suppose you could catch one and bring me a sample of its flesh. You see, a thought occurred to me. A long shot, I realize. But if these creatures favor areas where I left my experimental bait, well, let's not get ahead of ourselves. Please do obtain a sample, but it has to be fresh. So you have to get it back to me quickly.
Okay, and where exactly do I find these things?
I'm told that quartermaster chap has been keeping track of them.
Baya bana bunları ya- bunu yakalatacaksın değil mi hikaye görevi olarak? Tamam. O zaman şöyle yapıyoruz. Ee, devam ediyoruz. Ben bunu gidiyorum, yakalıyorum, geliyorum abi. Size orayı hiç sıkmıyorum. Gece gideceğiz. Kaçkını yakalayacağız. Örneği alacağız ve devam edecek hikaye. Orayı editlerim abi. Hadi bakalım. Geldik. Neler yaptık?
Ah, Crane, come in, come in.
Depocuyla konuştuk. O alt kattaki levazımcı mı ne diye Türkçe çevirmişler ya.
Did you get the samples I asked for?
O adamla konuştuk.
Excellent, excellent.
O adamdan kaçkınların haritada yerini işaretlemesini sağladık.
I was just telling Doctor Camden about you.
Ardından gittik yakın bir safe house'a.
Glad to have you working with us. You uh, sound like an impressive individual.
Gündüzü gece yaptık. Hemen gittim bir tane vurdum öldürdüm zaten.
Interesting stuff what passes for meat in this creature.
Hemen lootladık. Sonra döndük.
Photosensitive.
Geceyi gündüz yaptık ve Doktor Zere'nin laboratuvarına geldik.
Quite deadly if used on a weapon, I'd wager. But I digress.
Yavaştan da bu ara sahneden sonra bölümü bitireceğim.
My last bit of reagent here, in the reserve vial of...
Ee, görev bitsin bitmesin önemli değil. Valla bu seri böyle bitecek. Yapacak bir şey yok.
Oh my word. This tissue is testing positive for the recombined virus.
Oyunda totalde on beş tane görev var. Ee, biz herhalde şu an kaçıncı görevdeyiz bilmiyorum.
Do you know what this means?
Detaylarını önümüzdeki bölümde veririm.
When I dosed the meat samples with the altered strain, it's had an effect.
Ama iyi ilerlediğimizi söyleyebilirim. Ama yine de iyi ilerledik.
This could explain all the different mutations.
Yani.
But I can't. Camden could. He has the equipment, but we have no way to get the research to him.
Well, you can talk to him on the radio. Why not share the info that way?
There's too much data, Crane. It would take years. We'd both be dead and gone before he finished.
Water, water everywhere, and not a drop to drink.
What if I delivered this stuff to you, Doctor Camden? By hand. The data and the tissue samples both.
Crane, getting from there to here would be insanely dangerous.
Yeah, but it could mean a cure, right?
You don't know how much this means, dear boy. To me, to all of us. I'll contact you when everything's ready. You must go now. Much to do. Much to do.
Evet. Bölüm sonu.
Hey, Crane, you there?
Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
Omar and I went to blow up that nest.
Wait, you what?
Ha, bunların olayı değil mi?
Fucking hell, Rahim, that was my job!
Bir sonraki bölümün mevzusu da belli oldu.
Oh, right, because you're more qualified to handle explosives than I am.
Bir sonraki görevin mevzusu da belli oldu.
You're just a goddamn tourist.
Görevin ismi de bu arada mantıklıymış şimdi. Kardeşler hani. Önce Jade sonra Rahim.
We messed up. Messed up bad.
All right, what happened? Where are you?
Biliyorsunuz bölümün başında plastik patlayıcıları bulduk.
We're on the overpass, and it's all going to shit.
Olay ne? Zaten alt yazıdan da görüyorsunuz.
Head to the train yard. Find a place to hide.
Rahim'in peşine düşeceğiz.
I'm on my way.
Rahim'i kurtarmaya çalışacağız bir sonraki bölümde.
Behind you!
Ama o bölüme kadar
Behind you!
Rahim!
arkanıza yaslanın ve yeni yılın keyfini çıkarın efendim. Bir aksilik olmazsa bu video size iki bin yirmi dördün son gününde otuz bir Aralık günü gelecek.
Brecken. Brecken, do you copy?
Umarım sevdiklerinizle mutlu, huzurlu, güzel bir yeni yıl geçirirsiniz.
I'm on my way to get Rahim.
Ee, iki bin yirmi dört benim açımdan genel anlamda çok keyifli bir yıldı.
No, he's not. He and Omar went to blow that nest, and now they're in trouble.
Kanal açısından da öyleydi. Umarım bunu devam ettiririz. iki bin yirmi beşte gazı alırız diye düşünüyorum. iki bin on, e, iki bin on ne ya?
I...
on Ocak'ta, e, kanalın yeni bir yaşı olacak.
Look, I stole them from Rais.
iki yaşına giriyor kanal.
I'm close. I'll get him to safety, Brecken.
Bu kanal artık bundan sonra böyle yani iki, üç, dört, beş olacak sana ileride duruma göre on on beş senelik bir kanal. Teşekkür ediyorum tekrardan izlediğiniz için.
No, she doesn't.
Umarım beğeniyorsunuzdur seriyi. Beğeni atmanız çok önemli arkadaşlar. Çok beğeni gelirse kanal öne çıkar. Bu seriler öne çıkar. Siz de Dying Light'ı seviyorsanız, videolar hoşunuza gidiyorsa e, beğenin abi. Çok zor değil. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Dördüncü bölümde yeni yılda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.